Hep buralar tuttuk da arkadaşlar.
Sonra da holovlar geldi. Menoslar geldi. <laughs> Dur Kadir.
Evet.
Anasını satayım, ölüyordum az daha.
Heh. Selamun aleyküm.
Halat olayı çok güzel kanka bak. Kaçacağım zaman gidiyorum böyle bir kayanın peşine üstüne konuyorum. <laughs>
Ben konalım buradan öldürmeye çalışayım. Lan niye kayanın üstüne koyuyorsun?
Ben de üç olmuşum lan.
Helal olsun lan. Bunun üstüne kon Kadir hadi. Hah. Oğlum ölsene.
Oh be.
Niye buna vurulmuyor aşağıdan lan? Niye?
Neredesin?
Menos'ları niye aşağıdan vuramıyor usta? Yukarıdan.
Ben vurabiliyorum. Yukarıdan vuramazsın oğlum. Hitbox'ları aşağıda. Onu tam programlayamamış.
O kötü.
Hitbox aşağıda kalmış.
Yukarıda olsaydı öyle çok iyi tuzak kurarmışız ha. Lan durun la.
Hitbox'lar bir şekilde aşağıda arkadaşlar.
Durun la, durun la. Halledecek, durun la. Kaç Kadir?
Buraya eğitim montajı koyuyorsun değil mi böyle? Kadir'in evrimleşme montajı. <laughs>
<laughs> Böyle bölüm yapmıştık. Dandik ekip nerede oğlum?
My car. My car. <laughs> Geçidi mi kaybettin lan?
Ne?
Geçidi mi kaybettin lan?
Yo. Bir ekibi kaybetmiştim, tamam, ben Grande'yi halledip kaçtım. İkinci Grande zamanı.
Kadir sen ne taraftasın bu arada, görmüyorum.
Grande halletti. Tamam. Yani yok, her zaman bu arkasında biri oluyor oğlum.
Ben bu sırada ben seni arıyorum bir yandan da. O kadar büyük bir yer ki Kadir'i bulmam imkansıza yakın. <laughs>
Evet abi, yani bizim tekrardan buluşmamız zor.
Ben Kadir'e T P falan atmazsam imkansız. Ya da galiba koordinat verecek. Ben koordinata gideceğim.
Dolu iş.
Aa gördüm lan galiba seni.
İmkansız.
Haritada.
Yok. Yanlış gördüm.
Aa harbiden birine dayak atıyorsun. Geliyorum. Ya da biri seni dövüyor. Aa Blaze'i öldürdün şimdi.
Allah Allah.
Ha bak sen şişeye öyle mi yapmış? <laughs> Bir anda uçarak uzaklaştı.
Değil mi?
Üf. Ve o günden sonra Kadir'i bir daha gören olmadı.
<laughs>
Ama yine senaryo yazdırdı bana adam ya. Dur ya.
Hadi hadi yaparsın. Destek atıyorum. Al. Bir kere vur ölecek.
Benim bir reishi yemem lazım, uçayım.
Burada e, o tarz bir durum var yalnız. Hiç reishi sıkıntısı çekmeyeceğiz. <laughs>
Evet. E sen de buradan şey yaparsın dediğimiz gibi. Sen de son evrimini açarsın.
Bir bakayım benim daha ne kadar var. Oo bay, bayağı artmış lan.
Ne diyorum ya hacı, sen burası sayesinde halledeceksin ya.
Tek sıkıntı var. Şu karanlık çok zor artıyor ya. yirmi, dört yüz yirmi ikide daha.
Hmm.
Dediğimiz gibi arkadaşlar biz mutlaka bunu size göstereceğiz. Bu bir tık daha mod tanıtımı gibi oldu. Senin iki tane daha evrimin var bir de. Hadi benim sadece bankayı açacağım.
Kaça gelmem lazım peki ki?
Hani yüz tane Menos'u öldürdüğünde senin sıradaki şey açılıyor.
Ben yüz tane Melos öldüremem.
Ben şimdi şeyden bakabiliyorsun bak. Böyle B'ye şey shift sağ tık yapıyorsun Hollow Hand'e. Bu arada Menos'ları yiyorsun değil mi?
Dayı. Evet.
Diğerlerine bak kanka. Bir sürü holo molo bir, bir sürü maske maske falan bir şey gösteriyor. Ben de iki yüz on yazıyor. Sende kaç yazıyor bilmiyorum. Kanka sol tarafta en altta böyle bir tane değişik maske gibisi bir şey var. Oradaki sayı kaç sende? Hadi.
Bir dakika. Neyin yanındaki şimdi?
Dur kanka. Ee, bir, bir, bir şu durumdan çıkarsam söyleyeceğim.
Benim oğlum beni rahat bırakın, bir aya vereceğiz. Oğlum bu ne lan, bir şey gördüm.
Hani şey bir yere kanka.
Bu neydi daha demin ki? Ne istiyorsun abi şimdi sen?
Kanka bak e, o Hollow'de shift sağ tık yaptığında yanında bir şeyler gözükmesi lazım böyle.
He tamam.
Kanka onun en sağındaki, tamam mı? Sağda bir şeyler gözükecek. O sağ en altta bir tane numara e, şey olması lazım. Maskemsi bir şey olması lazım.